Bağcıklı ve dikişli sekmeleri bulunan kapalı bir ayakkabı türüdür. Oxford ayakkabılar diğer adıyla maskülen tarz ayakkabıların topuklu ve düz modelleri vardır. Adından da anlaşıldığı gibi Oxford'dan dünyaya yayılmış olan bu rahat ayakkabılar ilk başlarda erkek modasının önemli bir parçası haline gelmişti. Son yıllarda da maskülen tarz seven ve feminen bir görünüm elde etmek isteyen bayanların dikkatini çekmeyi başarmıştır. Bağcıklı topuklu ayakkabı kimileri için bir tutkudur. Oxford ayakkabılar yüksek topuklu, bağcıklı ayakkabı modelleridir. Maskülen ve feminen bir sentezi çağrıştırırlar. Deri, süet, rugan, zımbalı, desenli kumaşlardan üretilen Oxford ayakkabılar sportif bir tarza daha uygundur. Siyah kısa paçalı pantolonlarla Oxford ayakkabılar oldukça şık bir kombin oluşturabilirler. Oxford ayakkabıları soket veya dizüstü çoraplarla da tamamlayabilirsiniz. Burada gördüğümüz gibi sokak modasının vazgeçilmezleri arasındadır. Aynı Oxford ayakkabıyı bir etekle, pantolonla veya elbiseyle kombinlemek oldukça kolaydır. Oxford ayakkabı türünü teknik açıdan incelediğimizde sanki erkeksi bir modelden yola çıkarak tasarlanmış olduğunu söyleyebiliriz. Bazı modelleri tasarımından dolayı kaba görünebilir. Bu açıdan kullanılan malzeme zarif bir Oxford ayakkabı tasarımında oldukça önemli bir detaydır.